Bir saniye, bir saniye. Bir saniye müsaade edin.
Şunu al, şunu al, şunu al. Ya olsun, olsun. Gel, gel dışarıda bekle. Bir saniye dayı.
Ya oğlum oğlum.
Dışarı, tamam ben izah edeceğim size, tamam mı? Bir saniye bekleyin ben. Bir geçiş sağlansın sana, sana bilgi vereceğiz, gel. Gel. Gel gel. Sana bilgi vereceğiz, tamam mı? Avukatı falan var yanında.
Ulan o öndeki gelen illa ben onu katil olacağım. Vallahi olacağım.
Sakin ol, sakin ol.
Şerefsiz kimsenin orası.
Sizin haberiniz var mıydı çocuğun?
Ya çocuğumun benim haberim yok. Bu üç tane daha altın çalmışlar. Bu da onlardan beri ne haberi var ne bir şeysi var. Akşam eve geldi dedi baba bir, bir cep telefonu vermişler. Cep telefonu ona bırakmışlar. Dedi bizim akrabalarımız gizli çalmışlar. Ben de dedi ihbar edip baktım bunu yakalamışlar.
Yani komşular mı oluyor, akrabanız mı oluyor?
Ve yok ben onları tanımıyorum. Onları tanımıyorum.
Arkadaşı mı peki bunlar?
Ben bunları ilk kez görüyorum. Ben şimdiye kadar görmemişim. Dedi çocukları başka pis şeylerden gezdiler çocuklar da çevreden. Yani ilk kez şimdi buradan geçtim, o ilk geçen onu gördüm. Yani onu tanımıyorum işte. Akşam dedi biz oturuyoruz bir baktı dedi bu kadar altından para almış.
Baba biz gidiyoruz. Hadi geçmiş olsun. Senin isim neydi baba?
Geçmiş olsun.
Yok benim işim ne? Geçmiş olsun. Ben ismini söylemeyeceğim. Geçmiş olsun.